Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Call of Duty oynayacağız. Hikaye modu oynayalım arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl bir şey. Yazılar çıktı İngilizce herhalde. Evet, İngilizce yazılar çıktı. Umarım siz videoyu beğenirsiniz, ben de oyunu beğenirim.
The needs of our planet were greater than she could
Skip diyelim, X'e bastık ve geçtik.
Understood, Warlord. We'll get it done.
Evet.
1 minute!
Vay, adamların yüzü çok gerçekçi. Gerçekten bu PlayStation'da arkadaşlar çok önemli bir husus.
Friendlies! Facility's dark. We get our weapon, torch the site.
Yani acayip gerçekçi oyunları.
Gear check!
OMA systems online.
Rules of engagement.
Weapons free.
Good to go.
10 seconds.
Ne olacak bilmiyorum ki. Aşağı mı atlayacağız uçaktan? Vay, acayip.
Green light, Scar 1, green light.
Gerçekten de aşağı atlayacağız herhalde, evet.
Got it, Wolf.
Go!
X'e bastık ve devam ediyoruz.
Go, go!
Go go. Evet, aşağı atladık.
Stay tight.
Kumanda acayip şekilde şu an titremektedir arkadaşlar. Şu an onların yaptıklarını yapıyorum. Basınçtan mı acaba? Kötü şeyler oluyor.
Boost! Boost!
Evet. Acayip titriyor şu an kumanda arkadaşlar. Gerçekten de.
Surface temps 300 below.
Vay, bize silah da verdi.
We gotta move.
Bayağı güzelmiş.
Reaper, scars and boots on ground.
Copy 1-1. Insert is a vertical drop north of your position.
Copy, on the move.
Beğendim ben.
Tracking two targets below. Boost down, take them out.
Ne yapacağız?
Warning.
Buzlar var.
Temperature below supported levels.
Gears icing up.
Şu derece sanırım ya.
Wolf, jump down.
Eksi 339, 340 derece giderek yükseliyor.
We got your six.
Var mı be böyle bir şey? Böyle bir şey herhalde Türkiye'de olsa ne bileyim.
Warning. Temperature critical. Oxygen system unstable.
Ne yapacağız?
On you, boss.
Eksi 365'e yükseldi.
Gears icing up.
Giderek yükseliyor.
Bir şeyler ötüyor ama anlamıyorum ki. Evet. Gittik.
Surface temps 300 below. We gotta move.
Tekrar bir gidelim bakalım.
Reaper, scars are boots on ground.
Bu sefer ne olacak?
Copy 1-1. Insert is a vertical drop north of your position.
Evet.
Copy, on the move.
Geldik yine mekana. Neymiş bunun adı?
Tracking two targets below.
T ve Space'miş arkadaşlar.
Boost down, take them out.
Yanındaki adamların adları. Vay, uçabiliyorsun ha.
Gears icing up.
Below supported levels.
Bak şimdi. Vay çakal seni, süper. Gördünüz mü?
Wolf, jump down. We got your six.
Uzaklaşak ya şuradan, bir şeyler oluyor.
Warning. Temperature critical. Oxygen system unstable.
On you, boss.
Ne oluyor ya? Gerçekten anlamıyorum ben. Ne istiyor ki burada?
Surface temps 300 below. We gotta move.
Yani anlamış değilim.
Reaper, scars are boots on ground.
Copy 1-1.
Tekrar bir deneyelim bakalım.
Insert is a vertical drop north of your position.
Copy, on the move.
Ne yapıyor burada?
Tracking two targets below. Boost down, take them out.
Ha, atlayacağız mı? Ha evet, atlıyoruz arkadaşlar. Vay. Evet, X'e bastık. Oy süper gerçekten de. Vay çok beğendim abi. Bu ne güzellik ya.
Sipes, take point.
Gördünüz değil mi, o kısım efsaneydi ya. Adama yazık oldu, ancak öyle böyle vurmadık adama.
1-1 to Reaper. SetDef gunners in the AO. Troops in contact.
Süperdi ya, çok beğendim gerçekten de. Adam öyle böyle vurmadı.
Let's get to the weapon before they do.
Demek ki oradan aşağı atlayacak. Ya orada da yazıyordu aslında. Ben dedim böyle böyle mi yapacağız diye, ancak yine de dedim boş boşuna atlamayak.
Entry point's 30 meters dead ahead. Keep moving. Reaper, we're approaching the entry point.
Bayağı süper çıktı ya.
Be advised, we've encountered steady SDF presence.
Şimdi şarjörünü yenileyelim de.
Don't want a spy at your depth, so stay alert.
Aha adamlar.
Stand fast.
3 kişi, bu kadar kişiye mi dalacağız lan?
Sentries up top, second deck.
Oğlum bir şeyler değil lan.
Wolf, take one, we got the others.
Bakalım diğer silah. Vay, 2 tane silah var. Ne yapacağız? Sıktım ben valla. Affetmedim. Tamam, onları da indirdiniz.
Got three more coming up.
Güzel, aferin lan. Hayır lan. Sen kime sıkıyorsun?
Push up. Mind the gap. They just executed them.
Evet, uçtuk.
SDF wants weapons, not prisoners.
Şimdi ne yapacağız? İçeri giriyoruz. Bunlar ölmüş mü be? Ne yapacağız? Gidelim, devam edelim.
Multiple The targets.
Seek is out.
Aha adamlar burada. Lan lan ben buraya çıktım. Bismillah. Aha adam orada. Bomba var mı? Var. <laughs> Ne yapıyorlar öyle?
Man out.
Our weapons in the armory vault.
Aşağı indim.
Half a click up.
Şşt, siz de gelin lan.
Close quarters. Check your scopes.
Neredesin sen? Üçgen ve şuna bas diyor. Tamam ha tamam öğretiyor.
You think they heard the blast? Assume they did. Let's give them a proper welcome then.
Ne yapacağım şimdi? Kareye basılı tuttuk, evet.
Toss an anti-grav.
Copy that.
Tamam kardeş. Emret yapak. Bomba attık. Oha hepsini havaya kaldırıyor. <laughs> Oha adamın.
They're down.
<laughs>
Moving up.
Girelim bayım. Oo. Adam varmış.
He's down.
O bomba var.
Watch your corners.
Bomba bomba bomba. Kaç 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 kaç.
Reaper, we're in R&D. Moving to the armory.
Copy. Be advised, SDF is almost inside. Operation Riot cannot succeed. Once the weapon is secure, I can activate the self-destruct sequence.
Copy.
Eyes on research lab.
Armory should be next.
Contact.
Go loud!
Vay nasıl indirdim ama. Oha ölmediler. Tamamdır indirdik. Onu da siz halledin. Zahmet olmazsa. Bunlar ne ya?
Keep us moving.
Cephane alıyorsun herhalde.
Stay alert, we're not clear.
Devam ettik.
Line them up!
Aa burada bir sürü adam var.
Target's down.
Öldürdüm.
1-1, we're off the time and close to bingo fuel.
Ne oluyor be abi,
What's your status?
Moving on target now.
neredeyiz ya biz?
Exfil in 6 mics. Out.
Weapons on the other side. We beat them to it.
Ne yapacağız?
Sipes, crash it.
Ha öyle oluyor, tamam anladım.
All clear. Jackpot. Got eyes on the vault.
Reaper, we're inside the armory. Moving to secure the weapon.
Copy 1-1. Weapon is in the vault. Once it's secure, I'll initiate the self-destruct sequence.
Düğmelerle oluyor.
F-Spark prototype.
Boot it up, Sipes. We're gonna need it.
Here, Wolf. Compact model. Same tech. The riot operation we're after this.
Aha bize böyle bir silah verdi.
Reaper, weapon secure.
Ne yapacağız biz bu silah?
Confirming execute order and self-destruct.
Roger. Initiating self-destruct sequence. Be advised, SetDef has 50 plus infantry machines inbound.
Aha bir şeyler oluyor lan.
You need to get out of there now.
Copy, we're Oscar Mike. RV in 5.
150 tane mermi var şu an silahta.
Clock's ticking, let's move!
Ne yapacağız ama?
Attention, self-destruct active. All personnel must clear the area at once.
Silahla bırak ya. Oğlum bunlar sürü lan. Bunlara bak, çok fazlalar.
Guards are getting close. We gotta push!
Get suppressive fire up there!
Oğlum bu ne lan böyle?
Hostiles up top! Guards are getting close. We gotta push!
Bir şey oldu. Aha, herhalde bunu bununla öldüreceğiz.
Get that S-bar online!
Sık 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 sık. Hadi be, ne oldu? Öldük mü? Yok, öldürdük abi. İnanmıyorum. Yok, ölmemiş. Sıkıyorum, ölmüyor. Bomba attılar. Ölmüyor ya. Bismillah. Ölmüyor abi. Bu ne heyecan böyle, ne oluyoruz kardeşim? Alev çıktı adamdan. Aha, öldürüyor. Ölmek üzere herhalde. Bütün şarjörü boşaltacağız. Evet, bitti bu. Son mermim. Evet, mermim bitti, ne yapacağım? Yok, o şeymiş. Mermim bitti, ne yapacağım? Allah'ım yarabbim. Şunu şuradan. Ha, o bir tane daha varmış. Çok iyi ya. Niye önceden demediniz? Öldürdük. Bir tane daha varmış. Yine bir şey oldu. Bir şey daha oldu. Öldük herhalde bu sefer ya. Öf.
Roger. Initiating self-destruct sequence. Be advised, SetDef has 50 plus infantry and machines inbound. You need to get out of there now.
Copy, we're Oscar Mike. RV in 5. Clock's ticking, let's move!
Attention, self-destruct active. All personnel must clear the area at once.
Go on!
Suppressive fire up there!
Evet, sıkalım şunlara. Şimdi bizimki yine gelecek çünkü. Aa, geldi bizimki. Ben de bunların yanına gelin bari. Yok. Uy. Ya abi bu nasıl bir görev ya? Ya benden doğru düzgün şeyler isteyin Allah aşkına. Şunu. Bunun canı giderek doluyor mu abi? Kaçalım şimdi yine bir şey olacak. Ya bilmiyorum ya. Risk aldık. Patlatacağız. Evet. Yeniden doğmasın, hayır. Bir kez daha patlattık, işte bu. Evet, bir dakikamız var. Ne yapacağız söyleyin. Çabuk söyle, ne yapacağız? Gideceğiz mi buradan? Allah ben gidiyorum, seni bilmem. Aa, kapı açıldı. Oha! Bir tane daha abi, ne oluyor burada? Bismillah.
Use the F-bar or we're dead! Hit with the F-bar!
Yoruldum abi ya. Aha.
Use the F-bar or we're dead!
Abi bir şeyler yapıyoruz bunlar. Tamamdır. İkisi de tamamlandı. Ama biz de gidiyoruz. Ne yapacağız şimdi? Abi bu nasıl bir hikaye modu? Evet, bitti.
Oxygen depleted.
Nereye gel? Önceki yere geldik herhalde, evet.
Depleted.
Bakın yine 200, eksi 280 diyor.
Yeah. Whoa.
Oo, bize esir almış ya bunlar. Allah sizin belanızı versin. Bak bak vuruyorlar.
Get him up, he needs air.
Lan sen bizim adam değil miydin?
Catch your breath, Trooper.
Captain Koch, gun destroyed. Data retrieved. Initiating Raya.
How many did you come with?
Ne diyorsun kardeş, anlamıyorum. Türkçe konuş.
Where it?
Benim adamlar niye böyle yapıyorsunuz?
What about the airship we shot down?
Yüzde fena çizmiş ha adama.
My men need medical.
You care about your men.
Hop hop, ne yapıyorsun? Aa, aferin lan.
Care clouds judgment. That is why you cannot win. This place isn't yours anymore.
Ne oluyor be?
Kill them.
Ne oluyor?
And save the bullet.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan adamlara? Hoş. Köpeğe bak. Abo, SDF bayrakları astılar. Oğlum var ya, seni elime geçireyim. Çok fena yapacağım var ya. Ha.
What is Raya?
Unclear. Helmet cam stopped transmitting.
İlk görevin sonuna geldik herhalde.
It's been 18 hours, no contact. SetDef's made no demands.
Bu da bizden, he, videoymuş.
Settlement Defense Front doesn't make demands.
Bu benim herhalde. Çok yakışıklıyım değil mi ya?
They planted a flag in our rock. They executed 3 men and shot down a pilot.
Our team was sent to secure classified weapons from a closed
Şu ne lan böyle? Bunun tipi ne böyle?
That
facility.
Neyse bitirek hadi.
facility is a black site, Admiral.
Bitti gördüğünüz gibi.
Come on.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
We'll take the scenic route.
İlk görevi tamamladık. Şu an biz ikinci görevi gidiyoruz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun. Lütfen videoya like atmayı unutmayınız.
Not a list you want to make.
Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve abone olun.
Peace to the fallen.
Teşekkürler, görüşürüz arkadaşlar.